Ben seçim günü sabah Yalova'da oyumu kullandım. Sonra uçakla gelmedim. Karayoluyla geldim. Bundan herkes istediği anlamı çıkartabilir. 188 bin sandıkta benim adıma görevli herhangi birisi yok. Yani sandıklardan gelecek sonuçlar bana gelmiyor. Nereye gidiyor? Genel merkeze.
Seçim ikinci tura kalabilir, kalır. Birinci turda biz iddiamız Sayın Erdoğan'ın seçimi alacağı yönündeydi. Hala iddiamız devam ediyor ama İnce'nin
Genel merkez bu bilgiyi doğru vermiyor. Doğru alamıyor. Sistemi çöküyor. Bunları beceremiyor, yapamıyor. Bana da bilgi vermiyor.
Kimse Muharrem Bey'e sonuç monuç göndermedi kardeşim.
Göndermedi mi?
Yok.
CHP'den, CHP o gün bağı yok muydu?
Yok. Yok.
Hiç.
Çıksın aksini iddia etsinler göreyim. Muharrem Bey de aksini iddia etsin.
E nereden aldı sonuçları?
Sonuç monuç aldığı da yok. Elinde de hiçbir şey yoktu Muharrem Bey'in. Olmadığı için de orada donmuş şekilde kaldı.
Çık.
Verinin her şeyini aslında yapması gereken senin partinin kendisi.
CHP, evet.
Ona diyorlarsa birisi yanındaki arkadaş da yapacak bir şey yok, herkes evine gitsin diyorsa elinde bir veri olacak ki itiraz etsin.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Elinde bir veri yoksa YSK'nın önüne hangi itiraz için gidecek bu adam?
O zaman CHP yalnız bıraktı Sayın İnce'yi.
Kesinlikle %1 milyon.
Önce değişeceğine inanmanız lazım. Bu çok kıymetli ve o inancı tüm örgütünüze, tabana yaymanız lazım. İnandıktan sonra özellikle ve özellikle planlı, programlı ve stratejik bir şekilde çalışmanız lazım. 24 Haziran'da da bunların tamamı yapılsaydı Türkiye genelinde elbette sonuç değişirdi.
Turpun büyüğü heybede. Daha tabii söylerim.
Seçim gecesine ilişkin mi?